Bir yazgı bu, sorma sonu çözüm değilmiş inan savaş yolu tek teselli belki barış konu. Asıl olan mı zaten yaşamak, İçinde dertle yaşam senin tam ortasındaki ömür benim, bazen ruhumda aklı selim. Asıl olandır zaten yaşamak. Ömür ve kaderin içinde kederin zamanda demini alınca gidilir. Yaşarken düştün düşüncen üzgün üzüntün ömrü alınca bitilir. Hep aynı terane gidişler bahane çıkışta dolusun düşüşün virane senden başkası sanma divane seni mutlu eder yaşamdan ziyade.
Düzce Gümüşova.
Hı hı.
Dereköy.
Hatta e, geçerken şimdi bir zamanların çok meşhur şifalı suyu da bir zamanlar Uğur Dündar'ın gelip de e, program yaptığı şifalı suyun yanından geçeceğiz.
Şimdi Dereköy, Dereköy'e gidiyoruz.
Ondan sonra zaten organize sanayi fabrikalarının oradan geçip Yongalık
Yok mu şifa suyu, var mı orada şimdi?
var. Bak burası Arduç Köyü'nün alt mahallesi.
Tamam.
Güzel yer değil mi?
Evet.
Seni konuşturacağım hiç şansım yok yalnız, sana söyleyeyim sana. Sen artık benim daimi görüntü yönetmenimsin ona göre. <laughs> Yani filmi, <laughs> filmi çekip kurtulmak yok bu arada, ona göre haberin olsun yani.
Tamam.
Sadece onunla görevli değilsin yani bu arada.
Sen iste abim yeter ki.
Neredeyiz?
Sen söyle nerede olduğumuzu.
Düzce'deyiz. Neydi köyün adı? <laughs>
Gölyazı mı? Gökyazı mı? Gök... <laughs> Gök.
Vahdet. Köyün adı neydi? Dereköy. Dereköy'deymişiz bak, Dereköy. Ee, ilk defa geliyorum ben buraya. Çok güzel bir yer. Şimdi hafta sonu böyle bir kaçamak yaptık. Biliyorsunuz şimdi İstanbul kaynıyor. Hastalıktı, virüstü vesaireydi falan. Hakikaten artık bunu aldık, sıkıldık. Şimdi şöyle doğayla iç içeyiz mis gibi. Şırıl şırıl akan bir deremiz var. Şurada arılar var. Arıcılık yapan birileri var. Bak görebiliyor musun orayı? Bak. Arılar. Bal yapan arılar. Eskiden e, rahmetli babaannemler, dedemler de arıcılık yaparlarmış. O zamanlar tabii daha doğal yöntemlerle arı, arıdan e, bal sağarlarmış yani. Tehlikeli tarafı var tabii yani, yok değil. Valla böyle bir yerdeyiz. Güzel, keyifli. Bu anı böyle paylaşırız yani.
Good, good. Good, good. Could you be the one?
Mısır, fasulye, karalahana.
Mısır, fasulye, kara lahana.
Onlardan yapıyorum. Tamam işte ne demek? Evet evet. Evet. Eskiden ne biter? Olur mu? Biraz da bahar vermedi. Mevsim değil tabii.
Hakikaten şey var ya. Şeyden sonra harbiden özürlü geldi yani.
Aynen. Pazarda için buraya geldim. İnsanlar ya. Evet.
Bu ne ağacı?
Armut.
Armut.
Buna sonbahar gibi oluyor. Geç armut derler buna da.
Ha.
Şey olur, sert olur, sulu olur, tatlı olur, güzel olur bu.
Orada o zaman da burada olup yiyeceksin işte bunu mis gibi.
Tabii fındık sonrasında olur bu yani. Şu incir ağacı mesela. Burada bir tane hurma vardı. Güzel.
Ha.
Elma ağacı. Güzel ya.
Kestane. Zaten topular hep burada.
Ha. Ha, seninki geliyordu kestane.
Ha.
Burada bak. Kestane. Bir laf var biliyor musun? Kestane çıkmış, topurunu beğenmemiş derler. <laughs> Öyle bir laf vardı.
Tam da böyle işte.
<laughs> Tam da böyle. Dışı dikenli ya bunun. Bak böyle. Kestane. Şu hale buradan geliyor. Ağacı da burada. Merak edenlere.
<laughs>
Renkten bir gariplik var, bana mı öyle geliyor? Işıktan galiba.
Çok güzel renk. <laughs> Renk çok güzel. Doğa rengi. Sanayide ola ola doğa rengini unutmuşuz.
Evet. Hmm. Evet.
İşte geldik, buradayız, geziyoruz.
Kim çekiyor diyorlar bunları. Kim çekiyor diyorlar.
Ben çekiyorum. <laughs> Ben çekiyorum. Tutuşturdu elimize kamerayı.
Memnun musun? Tabii, memnun musun burada olmaktan?
<laughs> Memnunum ya. Güzel gayet.
Hep kaçalım kaçalım diyordum böyle şehirden.
Evet, kaçtık.
Değil mi? Kaçtık sonunda.
Kaçtık. İyi oldu.
Güzel yer ama.
Hmm, beğendim. Ne diyorsun?
Ben de çok beğendim.
Arabayı satıp arsa mı alsak ne yapsak?
<laughs> Ne?
<laughs> Arabayı satıp. Güzel ya. Ayıcıklarımızı sokalım mı?
Ayıcıklarımızı suya sokabiliriz.
Ha?
Ama biraz oturalım bence ondan sonra.
Çok musun ya?
Şey diyorsun. Elma ağacı var ya.
Şimdi ona geçelim.
<laughs> Siz de mi buradaydınız? <laughs> Ee, Düzce'nin köyündeydik, söylemiştim daha önce.
Bir de çatıya çıkın da çatıdan manzaraya bakın, çok güzel.
Tamam.
Buradan ama balkonda.
<laughs> Tamam. Şimdi köy evindeyiz.
Ayağına buradan terlik giy Halim.
Ağır çekim yürüyeyim ister misin? Evet. Ya bak soba soba bak soba. Hasret kalanlar için sobaya bak, soba var burada. Gel. Nerede demişti şey? Ha burası.
Balkondan çık.
Ha burası.
Hı. Çıkın da bakın.
İşte tamam işte kuzinemiz burada. Esas işte olay bak burada.
Hani terlik ayağında? Şşt, alo.
Burada işte bak.
Ali.
Efendim?
Gel sen yeni doğdun, gel buraya. Gel buraya gel.
Aklımda işte yarın ne yaparım, nasıl keserim yarın?
Kuzular. Ne var ne gel. Ne var gel.
Oo.
Bir yazgı bu, sorma sonu çözüm değilmiş inan savaş yolu tek teselli. Belki barış konu, asıl olanmış zaten yaşamak. İçinde dertle yaşam senin tam ortasındaki ömür benim, bazen ruhumda aklı selim. Asıl olandır zaten yaşamak. Ömür ve kaderin içinde kederin, zamanda demini alınca gidilir. Yaşarken düştün, düşüncen üzgün, üzüntün ömrü alınca bitilir. Hep aynı terane, gidişler bahane, çıkışta dolusun, düşüşün virane. Senden başkası sanma divane, seni mutlu eder yaşamdan ziyade.